Selamlar, sevgiler, bir like, bir yorum atın gençler ve bunları yaparken abone olmayı da unutmayın diyoruz ve bugün sizlerle beraber beş boşluk kollayan bir de sahte koşucuyla beraber oynayacağız. Sahte koşucunun olayını hemen sizlere açıklayayım. Diğer oyunculara alan yaratma amacıyla karşı defansın dikkatini çekebilen bir oyuncudur sahte koşucu. O yüzden sahte koşucu koşuya atacak, oyuncunun dikkatini çekecek ve boşluk kollayanlar da boşluklara sızmaya çalışacak. Hızlıca kadromuza geçelim. Arkadaşlar kadromuz bu şekilde olacak. İleri hatta sahte koşucu olarak Bebeto'yu aldım. Geride Lampard, Gavi, Bailey, Rafael Leao ve İlkay Gündoğan defansif orta sahada olacak. Hemen hızlıdan o zaman maçımıza geçelim.
Evet arkadaşlar.
Kadromuz geldi. Sizlere maça geçmeden önce ufak bir bilgi söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, top çevirme oyununu oyun artık oynamamıza müsaade etmemesinden kaynaklı Zico'yu alma kararından vazgeçip parayı biriktirip sizlere epik top açılımı video çekmeye kararını aldım deyip maça geçelim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar maçımıza geldik. Rakibimiz de hızlı kontratak oynuyor. Biz de hızlı kontratak oynuyoruz. Hızdan maçımıza geçelim bakalım boşluk kollayanlı sahte koşucu bir arada nasıl olacak diyoruz. Ronaldo'nun vuruşuyla maç başlıyor. Casemiro, Bebeto geldi aldı. Bebeto'nun pası Lampard. Lampard'dan da köşeye Bailey'e. Bailey. Bailey'den geriye doğru döndü. Lampard'ın önüne doğru bıraktı. Lampard içeri doğru baktı. Son anda Gvardiol. Hemen köşe vuruşunu kullanalım. Arkadaşlar Bailey ile köşe vuruşunu kullanacağız. Bailey içeri doğru baktı. Bir kafa gelir mi Rafael'den, gelmedi. Pavard. Pavard alır mısın? Pavard'dan köşeye doğru Bailey'e. Bailey önce içeri bakar gibi yaptı Bailey. İçeri doğru çevirdi. Lampard offside değilse güzel bir gol gelebilir. Bebeto! bir sıfır oluyor, dakika yedi. Buradan Ronaldo'ya selam yolluyoruz.
Selam aleyküm.
Dakika yedide golü buluyoruz. Bebeto golün ismi. Casemiro, Bruno Fernandes, Ronaldo, İlkay, Bastoni, Maldini, Maldini'den köşeye Bailey'e. Bailey içeri doğru çevirdi Bebeto'ya. Bebeto araya doğru bıraktı Lampard'a. Lampard vurdu. Son anda kaleci Frank Lampard. Bastoni'den köşeye doğru deneyeceğim. Bailey'e güzel pas. Bailey'den geriye Pavard'a. Pavard'dan Bailey'nin önüne doğru. Bailey. Bailey'den araya doğru Bebeto'ya. Bebeto güzel koşu yaptı. Bebeto. Bebeto'dan da Bailey'e. Bailey. Bailey şimdi çekti. Bailey geriye doğru bıraktı. Benjamin Pavard. Pavard'dan Gündoğan'a. Gündoğan'dan içeri doğru Matheus Cunha. Cunha vurdu, son anda defanstan müdahale. Johan Cruyff. Cruyff Tonali'ye doğru. Tonali'den Cruyff'a. Cruyff. Cruyff. Cruyff araya bıraktı Tonali'ye. Tonali. Tonali'den Ronaldo'ya. Maldini müdahale edemedi. Şimdi Tonali orada Anlaşmazlık Matheus Cunha'dan Bailey'e. Bailey'den araya doğru bir pas. Lampard. Lampard çekeceksin artık Lampard onu. Tonali. Tonali'den köşeye doğru Cruyff'a. Cruyff. Cruyff. Pazara yolladı Cruyff. Luke Shaw içeri doğru baktı. Ferdi Kadıoğlu. Lampard. Lampard verdi. Cruyff. Maldini giremedi araya. Gol geldi. Puh. Bebeto'nun pasıyla iki... Cunha. İlkay. İlkay'dan pas. Tonali, Fernandes, Ferdi Kadıoğlu güzel geldi aldı. Şimdi Rafael Leao, Leo'dan da Bailey'e. Bailey. Bailey gitti. Bailey. Verdi pasını. Pava. Lampard. Matheus Cunha. Cunha'dan da geriye doğru döndü Rafael'e. Rafael'den de araya Bebeto'ya. Bebeto. Bebeto. Alamadı. İlkay. İlkay'dan pas Rafael'e. Rafael Leao şansını denedi, olmadı. İlk yarının sonucu bir bir. Hızlıdan ikinci yarıya vuruşuyla başlıyor Lampard.
Bebeto'nun geçelim.
Lampard'dan İlkay'a. İlkay'dan araya doğru Matheus Cunha'ya. Cunha'dan Lampard'a doğru bir pas denemesi ama orada zaten Bebeto'yu istemiştim. Bebeto alır mısın? Alamadı. Casemiro. Cunha da alamadı. Bruno Fernandes. İlkay. İlkay. İlkay Gündoğan çok top kaçırdık. Lampard da alamıyor. Tamamen Maldini. Rafael Leao'ya doğru. Leao. Leao'dan pas Bebeto'nun önüne doğru ama Bebeto'dan önce De Ligt. De Ligt, Bruno Fernandes. Fernandes'den şimdi Tonali. Tonali. Tonali'den Ronaldo'ya. Ronaldo'dan Bruno Fernandes'e. Fernandes'ten Ronaldo'ya ama Bale'den araya doğru pas Lampard'a. Lampard'dan Bebeto'nun önüne doğru bir deneme De Ligt. De Ligt. Lampard girebilecek mi araya? Girdi ancak hakem Lampard'ın müdahalesine de faul diyor. Lampard alamadığı için faul de verilmiyor. Matheus Cunha. Cunha. Oraya değil ama güzel geçti Bebeto. Rafael'in istedim. Rafael'in önüne geçse goldü. Bebeto'ya doğru gitti top. O da gayet güzel bir gol oldu. Durum iki bire geliyor. Şimdi Casemiro. Casemiro, Bebeto'nun müdahalesi. Bebeto. Gvardiol. Casemiro. Tonali. Cruyff. Casemiro. İlkay keser misin? Bravo İlkay Gündoğan. İlkay'dan pas. Rafael'den şimdi Cunha'ya. Cunha'dan Bebeto'ya. Bebeto'dan Lampard'ın önüne doğru. Lampard'da yanlış yere çektim ama Lampard yeniden aldı. Lampard vurabilir misin De Ligt? Maldini mi Ronaldo mu? Ronaldo indirdi. Cruyff. Cruyff.
Maldini girer mi araya? Giremedi. Ronaldo. Ronaldo. Ferdi Kadıoğlu. Son anda Donnarumma. Nasıl garip bir pozisyon. Aslında Donnarumma'nın gayet rahat alabileceği bir toptu ama orada bir garip bir pozisyon yaşandı. Leroy Sané. Sané içeri doğru baktı. Pavard müdahalesini yaptı. Bebeto. Bebeto'dan da İlkay'ın önüne doğru. İlkay. İlkay'dan da köşeye Matias Cunha'ya. Cunha. Cunha'dan da İlkay'ın önüne doğru bir pas gelir mi? Ben daha güzel bir pas beklemiştim. Şimdi Cunha geri aldı. Cunha'dan pas Bebeto'ya. Bebeto köşeye doğru yazdı Bebeto. üç bir oluyor. Bebeto. Herkes ileri doğru kaçıyor. Bu da bize pas avantajlarını arttırıyor. Defansif orta sahamız İlkay bile daha demin araya doğru kaçtı. Ancak Cunha'nın kötü pasıydı. Şimdi İlkay'dan köşeye doğru Rafael'e. Rafael. Rafael'den Bebeto'nun önüne doğru. Bebeto. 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 Bebeto'dan Ferdi'nin önüne doğru bir pas denemesi. Kimi? Ferdi'nin Fernandes. Şimdi İlkay girdi araya. İlkay'dan pas Cunha'ya. Cunha'dan Rafael Leao'nun önüne kötü bir pas. Kimi? Bruno Fernandes. Casemiro. Ronaldo. Tonali'nin önüne doğru bir pas. Tonali'den Ronaldo'nun önüne doğru klas paslaşmalar. Cristiano Ronaldo dakika seksen altıda durumu üç ikiye getiriyor. Cristiano Ronaldo, oyun durduralım. Değişiklikler olarak kimi yapalım? Şuraya bir Gavi'yi alalım. Fernandes gelsin şuraya. Griezmann da gelsin. Başka boşluk kollayan oyuncumuz yok. Değiştirmeyelim herhangi başka bir şey. Boşluk kollayanın dışında taşmayalım. Sahte koşu ve boşluk kollayan. Gayet güzel durdu. Güzel de duruyor. Güzel de oynuyorlar. Deneyebilirsiniz arkadaşlar bu arada bunları. Bebeto, Bruno Fernandes, İlkay Gündoğan. Gündoğan'dan Griezmann'a, Griezmann'dan İlkay'a. İlkay'dan Bebeto'ya ancak. Bebeto çok ilerledim be kral be. De Bruyne, Mbappe, Cruyff, Cruyff, Luke Shaw, Luke Shaw'dan içeri doğru orta. Bruno Fernandes uzaklaştırdı. Bailey. Bailey'den araya doğru bir pas. Şimdi çok güzel gelmişti. Evet arkadaşlar, maçın sonuna geldik. Maçı bitirdik. Hemen kadromuza geçelim. Yorumlayalım ve videonun. Evet arkadaşlar, kadromuza geldik. Boşluk kollayan ve sahte koşucuları denedik bugün sizlerle beraber. Orta sahamızın beşlisinin tamamen tamamı boşluk kollayandı. İleride de Bebeto sahte koşucuydu ama sahte koşular yapmasına rağmen güzel bir araya kaçma yaptı Bebeto. Ve golleri de bulduk Bebeto'yla. Evet arkadaşlar, yorumum gayet güzeldi.
Herkes ileri bir anda kaçtı. Özellikle hızlı kontra atak ya da uzun topla kontrol oynuyorsanız çok güzel bir taktik. Uzun toplu kontrola yüzde yüz tavsiye ederim. İleri hattının tamamını boşluk kollayan yapmasını. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olmayı, yorum atmayı, bir de like tuşuna basmayı unutmazsanız seviniriz. Hoşça kalın.